Merhaba arkadaşlar. Biz bugün arabaya oyun oynuyoruz.
Ne yaptık peki?
Çamur videosu.
Çamur yaptık ama nişastayla yaptık. Çok enteresanmış ve çok keyifliymiş, tavsiye ediyoruz.
Evet. Siz de evde isterseniz annenize babanıza böyle şeyler yapabilirsiniz.
<laughs> Elimin üstüne bakar mısınız? Hep nişasta oldu.
Siz benim
Arya'nın eline bak.
kıvırcık küçükler.
Top oluyor. Sonra akıyor gidiyor.
İyi ya.
Slime gibi fakat slime'daki gibi değil. Örtümüz kaymış. Bir dakika annem. Arabaya yol yapalım hadi.
Oyamaz ve yapışıp kaldı.
Eyvah eyvah, çabuk geç.
Araba yoruyor.
Geçemedik. Ben bile eğleniyorum şu anda.
Evet, ikimiz de eğleniyoruz. Yani arabamızı şöyle yapıştırayım şöyle.
Yapıştır bakalım.
Yoğurumuzu hemen yapıyoruz.
Ben şunu akıtmadan bakalım ne kadar devam edebileceğim. Elimde kıvırmaya. Tam bir stres topu.
Ne?
Bu nişasta. İsmi her neyse, bir de kahve koyduk içine. Mis gibi kokuyor.
Aynen arkadaşlar, size de tavsiye ediyorum.
Gerçi Arya kahveyi pek sevmez ama.
Evet ama çilekli kahve içeriz.
Evet, çilekli kahveyi seviyor Arya. Ay korkunç. Ellerin iğrenç gözüküyor.
Neden?
Nasıl neden? Çok mu güzel?
Siyah yaptım arkadaşlar. Oynayın siz de hatta.
Akıyor.
Yoğurayım.
Arabalarımız ne yapıyor?
Yoğ yapıyoruz onlara biz ya.
Yol yapamadık ki. Baksana. Yolları bozulmuş.
O zaman çamur yoğuyoruz.
Çok güçlü bu nişasta.
<laughs>
Biraz dağıtıcı bir oyun ama keyifli bir oyun.
Evet.
Arya da beni şey yapıyor. Çok çıkmasak dağılıyorlar.
Evimiz olmasın. Tarika okula gidiyor tamam.
Bam.
Bir dakika. Öğretmen motor olsun.
Aa, öğretmen mi var?
Hı hı.
Tamam.
Bu öğretmen.
Okey gidelim arkadaşım.
Hadi gidelim. Parmak izlerimizi. Çok güçlü.
Yapma anne.
Olmuyor. Olmuyor zaten.
Merhaba öğretmenim.
Merhaba.
Şimdi
Neyse biz oyunumuza devam edelim. Videoya biraz ara verelim. Hoşçakalın.
Hoşçakalın şimdi.
Bye bye.